Evet canlar ciğerler, bir şey yapacağız buradan. İskender yapacağız bugün. Burada fırından bir tırnaklı pide aldık. Bunu kesip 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 hazırlıklara başlayalım. Tırnak pidemizi küçük küçük parçalara ayırdık. Bonfilelerimizi ince ince şöyle kesmeye çalıştık arkadaşlar. Yaprak gibi. Bunları biraz daha küçültelim. Evet, şöyle şerit şerit de kestik bonfilelerimizi. Sade tereyağı koyduk. Ekmeklerimizi biraz kızartacağız şimdi. Evet, salça sosumuzu da yapmaya başlayalım. Sade yağ ve salça attık. Biraz da baharat atacağız içlerine. En son salça sosumuza bir de biberiye koyduk. Bunlar da iyice tereyağı çekti arkadaşlar. Evet, ekmeklerimizi tabağımıza dizdik. Evet, etlerimizi atmaya başlayalım arkadaşlar. Bunları fazla tutmaya gerek yok arkadaşlar. Birer dakika tutsak yeter. Veya 30'ar saniye. Evet, etlerimizi koyalım yavaş yavaş. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz salça sosumuzu üzerine şöyle koyalım. Evet, tereyağımızı da bir koyalım bakalım. Evet, tereyağımızı dökelim. Evet arkadaşlar, bayağı güzel olmuş. Şöyle eti yumuşak. Ekmeğiyle birlikte banıyoruz. Ekmeği de hafif çıtır. Sosla birlikte yumuşamış. Güzel.